Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere eşimin e, amatörce kaleme aldığı e, şiiri paylaşmak istiyorum. İki tane şiirini bugün sizinle paylaşmak istiyorum. E, ondan gizli paylaşıyorum çünkü o pek sevmez böyle paylaşmamı. Ama e, kendisine ait çok güzel şiirleri var. E, umarım beğenirsiniz. E, beğenirseniz like tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Üryan geldik, üryan gideceğiz. Nedir bu hırsın, bu azmin? Üryan gelmedin mi dünyaya? Bunca kibir, bunca kin. Tertemiz gelmedik mi dünyaya? Bir telaş, bir hırs içindesin. Sanki ölmeyecek gibisin. Dünya ile düz mü yaşayacaksın? Nedir bu hırs, nedir bu azim? Ya geriye dönüp bakmıyorsun, ya kime kaldığını sanıyorsun. Yüz bin kere doldu, boşaldı bilmiyorsun. Üryan geldin, üryan gideceksin. Bırakırsan arkanda sevgi, hele yakalarsan o güzel mevki. Arkandan kaç gariban Allah razı olsun dedi. Üryan geldin, üryan gideceksin be insanoğlu. Mey, sen merhem bir şeysin, yarım kalmışsın anlaşılan. Herkesi tamamlayansın, kimini coşturur, kimini küstürürsün. Mihenk taşına yön verirsin. Sen ne elzem bir şeysin. Kediyi aslan, aslanı kedi. Dilliyi dilsiz, lal bülbül. Fakiri zengin, zengini fakir. Ne olacak bu memleketin hali dedirtensin. Mey, sen kime ne ayarı verirsin? Bu kadar mı işini bilirsin? Mey, sen dedim ya, yarımı tam edensin. Meyveden mi yarım kalansın?